Evet, tenekede pişirdiğimiz tavukları şimdi çıkaracağız. Evet. Oo. Muhteşem.
Şöyle bir 5 dakika bir farada yakmamız lazımmışmış be.
Az ister değil mi onları?
Kızarması açısından.
Yakalım mı?
Yağmur geldi diyorlar.
Nerede?
Şöyle zeytin çok hızlı yanar.
Hı hı.
Diğerlerine de bakalım mı ki?
Bence koku şimdi geldi.
Açınca geldi.
Sen tecrübelisin. Pişmiş mi şimdi bu?
Ya içi pişik pişik canım, pişmeye de
Eti kızaracak mıydı?
Hı hı.
kızarması lazım biraz.
Hı.
Bence biraz daha kızarması lazım. Şu zeytin çabuk yanar.
Orada da var zeytin toplamışlar.
Evet. <clears throat>
Yok, kapatalım zeytinle hızlı bir şekilde yakalım.
Bir daha mı yakacağız?
Ya zeytin hızlı yanar ya.
He.
Maksat dışını kızartacağız biraz daha, çıtırtı olsun biraz.
Azıcık kızarsın, çıtırcacık. Hı.
O deri zaten çıtır çıtır oldu mu ne yenir değil mi?
Hı hı.
O zaman hadi devam.
O zaman bir alevlendiriyoruz.
Hızlı bir şekilde alevlendireceğiz.
Devam o zaman.
Sen zeytin şeyi getir şuraya.
Ha nerede de getir Ne?
Tamam. Haydi hep beraber
Şunları götürüyorum. Tamam.
kızartma işlemi yapıyoruz şimdi. Değil mi?
Evet.
Derisini.
Dışını, derisini kızart. Tamam zaten. Onu çıkar. Çekiyorum. Şimdi bir olmuş değil mi?
Şimdi.
Pişti mi sence? Bu kadar olmaz diye tahmin ediyordum ama. Bugün bayağı zorlandık yani.
Hayır. Yüzüm yandı be. Oraya geçer.
O Terminatörler çıktı.
Sıcak mı?
Sıcak olmam müdür?
Yok, soğuk.
Adama baksana öyle.
Çatal gibi bir şey getirsek mi?
Çek. Video mu?
Oyunda bir tane karakter var, Galio diye.
<laughs> Ona mı benziyor?
Aynı ona benziyorlar.
<laughs>
LoL oyununda. Terminatör.
Neyse.
Onun altında bir şey var. Fazladan.
Peçeteyle müdür.
Hı.
Tut tut çıkar. Benim ellerim şey. Önce altındaki butları al.
Yaklaştırayım mı tamam?
Tabii senin tepsi yanaşır, düşüverir külün içine.
Oo.
Bir tabak getirir misin? Şu boş şeyleri, patatesleri koyalım.
Eda.
Eda. Şu butları al. Şey. Butlar şimdi şey olmaz. O şey olmuş ama. Alçak olmuş.
Biraz küllü olabilir ya.
Ortam <laughs> müsait.
Evet. Kül pişmiyor.
Peçeteyle siliverin koyalım.
O kül lezzet katacak.
Evet.
Ha, şimdi oradan şöyle iki elinle kavrala. Ha. Göğüs kısmının oradan doğru da. Ha.
İndiler.
Tamam, yavaş yavaş.
Çok mu sıcak?
Bir peçete takviye. İnce oldu müdür.
Bence bir
Çatal gibi değil mi?
Müdür.
Su akıyor ya.
İkiye ayrı ver. Getir pateleri koyalım.
patat. Adamın biri vardı. Patat diyoruz patatesi.
Şu kemikler bana lazım.
<laughs> Tamam.
Var mı yiyecek?
Bunu götüreyim mi?
Köpek var ya. Götür ama bu tabağı kirletti koy ya.
Ne yapayım?
Dur geliyor bir dakika. Ölmüş.
Getir getir getir. Getir, yandı yandı.
Al al. Oo. Tamam al götüreceğim. Al götür. Dökmeden götür.
Tamam.
Evet, bu
Hadi gidiyoruz Eda.
ziyafette gizli kahramanımız Yakup Usta'ya teşekkür ediyoruz.
Hadi afiyet olsun. Teneke de.
Haydi bakalım.
Geçmiş olsun.